Gözlerimi kapatayım, derdimi unutayım.
Son yıllarda şarkıcı kimliğiyle ön planda olan ünlü oyuncu Selen Görgüzel, Etiler'de bir AVM'de kameralara takıldı.
<laughs> Sağ olun.
Neyin projesi? Yeni. Hani birazcık bahsetsek.
Yeni bir proje, yeni bir hem bir konserimiz var, konserle ilgili bir toplantımız var. Değişik bir şeyler yapacağız çünkü.
Şöyle bir
Ondan sonra yeni bir şey söyleyeceğim. Ben şu anda laflarımı toparlayamıyorum. O kadar geç kaldım ki toplantıya da. İyi şeyler oluyor, iyi şeyler için güzel toplantılar yapıyoruz.
Yılbaşına sahnede giren Görgüzel, sesi ve şovuyla kendisini izleyenlerin ön yargılarını kırdığını ifade etti.
Yılbaşı nasıl geçti? Sahneniz vardı.
Yılbaşı 10 numara 5 yıldız geçti. Gerçekten şahane girdik yeni seneye. Sahnemiz, performansımız, gelen misafirlerimiz, dostlarımız, kıyafetim ve şovum tabii ki.
Aynen efendim.
Şey yapıyorum ya yavaş yavaş bu üzerimdeki ön yargıyı çok şükürler olsun ki atıyorum. Gelen, görenler, bugüne kadar ki hani bu sahne işini bir heves gibi görenlerin bunun aslında benim ne kadar profesyonel dünyam olduğunu fark edip çok da keyif alarak ayrılıyorlar sahnemizden. Bugüne kadar bu işin bu kadar uzamasındaki sebep gerçekten ön yargılarla yaptığım mücadele. Bu mücadele beni biraz geciktirdi ama şu anda her şey tam zamanında 10 numara 5 yıldız harika gidiyor. Çok da güzel gidiyor maşallah diyelim.
Hamdi Alkan'ın yılbaşını eşi Selen Görgüzel'in yerine Antakya'daki ailesinin yanında geçirmesi, 7 yıldır evli olan çiftin ayrıldığı iddiasına neden oldu.
Yılbaşında her şey tamamdı ama Hamdi Bey sahnenizi izlememiş. Öyle duyduk. Niye izlemedi? Niye yoktu orada?
Hamdi Bey'in annesi biraz rahatsız. Antakya'da onlarla olmayı tercih etti.
Ya siz de biraz içerlemiş gibisiniz ama.
<laughs> Yok ya, öpüyorum sizi.
Hani yılbaşı sizin için özel bir sahne. Problem var galiba anladığımız kadarıyla.
Ağlıyorum, zırlıyorum, kabul ama bir dakika, biri de çıkıp sormaz.